Doğrusu biz sana apaçık bir fetih ihsan ettik ve sana Allah şanlı bir zaferle yardım eder. İstanbul tarih boyu pek çok devlet tarafından defalarca kuşatıldı. Ancak bu kuşatmaların hiçbiri sonuç vermedi. Ta ki Fatih Sultan Mehmet'e kadar. Peki İstanbul'un fethedilmesinin nedenleri nelerdi? İstanbul'un fethedilmesi Osmanlı Devleti açısından pek çok nedenden ötürü gerekliydi. Bunun ilk sebebi Peygamberimizin bir hadisinde belirttiği Konstantiniye elbette fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, onu fetheden asker ne güzel askerdir müjdesine nail olmaktı. İstanbul'un fethi siyasi sebeplerden dolayı da gerekliydi. Bizans İmparatorluğu şehzadeleri kışkırtıyordu. Şehzadeler birbirine düşerek taht kavgasına tutuşuyordu. Diğer taraftan Bizans, konum itibariyle Osmanlı Devleti'nin Rumeli'de büyümesine engeldi. Anadolu ve Rumeli'de topraklar arasında bağlantı sağlanamıyordu. İstanbul'un alınmasıyla bu engel ortadan kalkacaktı. İstanbul'un fethiyle Anadolu ve Rumeli arasında askeri geçiş için de engel kalmayacaktı. Ayrıca Bizanslar Avrupa'daki Hristiyanları kışkırtarak Haçlı seferlerinin yapılması için uygun koşulları yaratıyordu. Anadolu beyliklerini de Osmanlı Devleti'ne kışkırtıyordu. Bu da Anadolu'daki Türk birliğinin bozulmasına neden oluyordu. Ekonomik sebepler ise İstanbul'un fethini gerekli kılan bir başka unsurdu. İstanbul'un fethiyle Osmanlı Devleti kara ve deniz ticaretinde avantajlı konuma geçecekti. Ayrıca İpek yolunun bir konuda hakim olacaktı. Peki İstanbul'un fethi için hangi hazırlıklar yapıldı? İstanbul kuşatmasında kullanılmak üzere Şahi adlı Macar urban yönetiminde büyük toplar döküldü. Bu topun namlusu doksan bir buçuk santimdi. altı yüz seksen kilogram ağırlığındaki güllesinin menzili bin iki yüz metreydi. Kuşatmaya denizden destek verilmesi için dört yüz parçalık donanma hazırlandı. Mora'ya bir donanma gönderildi. Venedik ve Ceneviz'den sonra Eflak, Macaristan, Sırbistan ve Karamanoğulları Beyliği ile barış anlaşmaları yapıldı. Bizans İmparatorluğu'nun elinde bulunan Misivri, Ahyolu, Vize ve Silivri kaleleri hazırlık sürecinde ele geçirildi. Yıldırım Beyazıt'ın yaptırdığı Anadolu Hisarı'nın karşısına Rumeli Hisarı yapıldı.
Peki bunlara karşı Bizans ne yaptı? Bizans İstanbul'u çevreleyen surları elden geçirdi. İstihkam çalışmaları yaptı. Şehrin savunması için yeni mevziler açıldı. Bir İmparator Konstantin, Girit ve Mora Yarımadası başta olmak üzere Haçlı dünyasından birçok asker kiraladı. Kentin deniz yönünden savunması için Haliç'in girişi eski gemi ve variller desteklenerek büyük ve kalın bir zincirle kapatıldı. Karışımı çok az kişi tarafından bilinen ve temas ettiği her şeyi yakan Grejuva yani Rum ateşi yapıldı. Bu ateşin en büyük özelliği su üzerinde de yanıyor olabilmesiydi. Yiyecek, içecek ve ilaç stoku yapıldı. Sivil halk kuşatmaya karşı silahlandırıldı. Fatih Sultan Mehmet kuşatma başladığında daha yirmi bir yaşındaydı. Genç ve kararlıydı. Kendine güvenen azimli bir sultandı. altı Nisan bin dört yüz elli üç tarihinde kuşatmaların başlamasıyla savaş başladı. Papa Bizans'a tam tesisatlı beş yardım gemisi gönderdi. Gemiler ona Osmanlı donanmasını geçerek Haliç'e girdi. Bu arada ikinci Mehmet karadan Haliç'e yetmiş parçalık gemi indirdi. Bu İstanbul'un fethine direkt bir etki etmemekle beraber Bizans üzerinde büyük bir moral bozukluğu yaşattı. Osmanlı ordusu elli üç gün süren kuşatmanın ardından yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethetti. Bizans'ın surlarına Osmanlı sancakları dikilmişti. Kimi kaynaklarda bu sancağı diken Ulubatlı Hasan adlı bir Yeniçeri olduğu söylenmişse de bununla alakalı kesin bilgilere ulaşılamamıştır. Fatih İstanbul'a girdiği zamanlar hükümler gereği şehir teslim olmadan alındığı için üç günlük yağma hakkını birinci gün sonunda kaldırmıştır. Şehrin tüm halkını Ayasofya'da toplamış ve onlara kanunlarına uymak koşuluyla ibadet ve yaşamlarında özgür olduklarını söylemiştir. Buna dair ferman şu an halen Fener Rum Patrikhanesi'nde durmaktadır. Peki İstanbul fethinin Türk ve dünya tarihinde ne gibi sonuçlar olmuştur? Fetihle beraber Osmanlı Devleti'nin dönemi bitmiş ve yükselmiştir. İstanbul'un fethiyle Osmanlı Devleti'nin Anadolu ve Rumeli toprakları arasındaki Bizans'ın yarattığı tehlike ortadan kalktı ve Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan ticaret yolları ele geçirildi. İpek yolun Avrupa'ya giden kolu ele geçirildi. İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti yapıldı. İkinci Mehmet ülke alan, ülke açan anlamına gelen Fatih unvanını aldı. Osmanlı Devleti'nin İslam dünyasındaki saygınlığı arttı. Fener Rum Patrikhanesi Osmanlı himayesine girdi.
Bin yıllık Bizans Devleti sona erdi. İstanbul'un fethi, Orta Çağ'ın sonu, Yeni Çağ'ın başlangıcı kabul edildi. Kalelerin ve surların top gülleriyle yıkılacağı anlaşıldı. Bu gelişmeler Avrupa rejiminin gücünü kaybetmesine ve mutlak krallıkların güçlenmesini sağladı. Fetihten sonra İtalya'ya giden Bizans bilginleri Rönesans hareketinin başlamasına etkili olmuşlardır. Ticaret yollarının Osmanlı Devleti'ne geçmesi Avrupalıları yeni arayışlara yöneltmiş ve coğrafi keşiflere sebep olmuştur. Avrupa ülkeleri İstanbul'a ilk sürekli elçilikler kurmaya başlamışlardır. Ortodokslar koruma altına alınarak Avrupa'nın dini birliği önlenmiştir.